Taban boyutları aynı ve yükseklikleri farklı olan mavi, turuncu ve mor silindirler aşağıdaki gibi düz bir zemine yerleştirildiğinde üç cismin de yükseklikleri eşit oluyor. Buna göre zemine yerleştirilmiş sol ve sağ cisimleri üzerlerine ifadelerinde bahsedilen işlemlerden hangileri uygulanırsa her iki cismin yüksekliği birbirine eşit olur. Mavi silindirlerden bir tanesinin yüksekliği A olsun. Burada altı tane olduğuna göre buranın yüksekliği altı A olur. Turunculardan bir tanesinin yüksekliği B olsun. üç tane olduğuna göre turuncuların toplam yüksekliği üç B olur. Morlardan bir tanesinin yüksekliğine de C dersek iki tane olduğu için iki C olur. Üçünün de yüksekliği aynı olduğuna göre eşitliği sağlamış olduk. Eşitlikte A'ya K verirsek burası altı K olur. Diğerlerini de altı K olacak şekilde ayarlayalım. üç ile iki K'yı çarparsak böylece B'ye iki K verdik. ikiyi de üç K ile çarparsak altı K olur. Böylece C'ye de üç K vermiş olduk. Şimdi yeni duruma gidelim. Soldaki cisme baktığımızda bir tane mavi yani A, bir tane turuncu yani B, bir tane de mor yani C yüksekliklerini görüyoruz. A K idi, B iki K ve C de üç K. Bunları topladığımızda soldaki cismin yüksekliğinin altı K olduğunu görüyoruz. Sağdaki cisme bakalım. iki tane turuncu ve bir tane de mavi var. B'nin iki K olduğunu, A'nın da K olduğunu biliyoruz. O halde sağdaki cismin yüksekliği de beş K. Şimdi seçeneklerde anlatılanlara bakacağız. Hangi durumda her iki cismin yüksekliğinin birbirine eşit olduğunu anlamaya çalışacağız. Birinci seçenek, sol tarafa mavi bir cisim, sağ tarafa da turuncu bir cisim koyuluyor. Mavi cismi A ile turuncuyu B ile gösterilmiştik. Bu cisimler buraya konulursa bakalım yükseklikleri eşit olacak mı? A K idi, B de iki K idi. Buranın yüksekliği altı K, K daha gelirse yedi K olur. Sağ taraf beş K idi, iki K daha gelirse yedi K olur. O halde gerçekten bu durumda cisimlerin yükseklikleri birbiriyle aynı olur. İkinci seçenek, sol cisme üç turuncu yani üç B, sağ tarafa da iki mor cisim yani iki C ilave ediliyor. B iki K idi. üç tane iki K'dan buraya altı K gelmiş olur. C de üç K idi. O halde buraya üç çarpı iki K'dan altı K gelmiş olur. Bu durumda altı artı beşten burası on bir K ama burası altı artı altıdan on iki K olur. O halde yükseklikler aynı olmadı. Üçüncü seçenek, sağ cisme bir mavi cisim. Maviye A demiştik. A'nın da K olduğunu biliyoruz. Buranın yüksekliği beş K idi. K daha gelirse altı K olur. Ve böylece iki tarafın yükseklikleri aynı olmuş olur. O halde bir ve üçüncü maddeler iki tarafın yüksekliğini aynı yapan seçeneklerdir.